Seyyidetün Nisa Hazreti Fatımatü'z Zehra. Hazreti Fatıma'dan bahsetmek demek, iffet ve hayâ madenini anmak ve kadınlık semasının en parlak yıldızından söz etmek demektir. Hazreti Fatıma'dan bahsetmek demek, Hazreti Peygamber'e en çok benzeyen insanı hatırlamak ve aşk-ı ilahinin mücessem halini müşahede etmek demektir. Lakin Fatıma, ebedül abada uzanan yolda öylesi bir menzildir ki o menzilde durmadan ilerleme kat edebilmek söz konusu değildir. Şu halde Fatıma'dan bahsetmek için tefekkür gereklidir her şeyden evvel. Fatıma, kadının bir eşyadan farksız, hatta yer yer bir eşyadan bile daha değersiz görüldüğü bir zaman diliminde dünyaya gözlerini açtı. Zulüm asrıydı, cahiliye asrıydı, maddiyat asrıydı, asabiyet asrıydı, şirk asrıydı, kan ve gözyaşı asrıydı. Ama Fatıma'nın bir babası vardı ki bu çağı tersine çevirecek ve insanlığı zulümattan nura çıkaracaktı. Zalim sultanlar onun eliyle alaşağı edilecek, zulmün çarkları ve çağın putları onun eliyle kırılacaktı. Allah Resulü kızı Fatıma'yı bir başka sevecek, yolculuk öncesi ve sonrası görmek istediği ilk insan o olacaktı. Fatıma, Kur'an'da Ehl-i Beyt namı verilen mübarek neslin Kevser pınarı ve kaynağı olacak ve kendisi gibi evlatları da asırlar boyunca örnek alınacaktı. Özelde kadın ve genel manada ise tüm insanlık bu bunalım asrından kurtulacak, kadın da gerçek değer ve konumuna ulaşacaktı. Hazreti Fatıma'nın babası Sultan-ı Enbiya, eşi ise Sultan-ı Evliya'dır. Evlatları Hasan ve Hüseyin, arşın iki küpesi ve cennet gençlerinin seyyididir. Kızı Aşura sabahının İslam'ı haykıran gür sesi, seçilmiş Hatice ise onun annesidir. Seyyidetün Nisa olan bu yüce şahsiyetin eşi Kabe'de, kendisi ise Allah Resulü'nün evinde dünyaya gelmişti. Rivayetler bu yüce insanın yirmi üç yahut yirmi yedi yıl kadar kısa ama mücadele dolu bir yaşam sürdüğünü bildirmektedir. Ama Hazreti Fatıma bu kadar kısa bir ömre asırları sığdırmayı başarmış gibidir. Nasıl bir yaşam sürmüştür ki bu kadar yüce bir makama ulaşmıştır? Kısa fakat bereketli bu yaşamın sırrı ne idi acaba? Fatıma'yı Fatıma yapan değerler nelerdi? Bunları ciddi manada düşünmek gerekmez mi?